Evet arkadaşlar merhaba. Porsche Cayenne yeni model iki bin on iki sonrası sunroof perde montajı gerçekleştirdik. Kendi getirmiş olduğumuz ürün Hollanda malıdır. YouTube kanalımızdan videoyu izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayalım. WEBASTO Sunroof yetkili servis, Kuzenler Sunroof, yedek parça sitemiz sunroofcum nokta com, sunroofcum nokta com olarak bakabilirsiniz. Montaj videolarımızı yoğunluktan dolayı geç de olsa YouTube'a atıyoruz. Şöyle görüyoruz arkadaşlar. Komple settir. Öndeki çubuğumuz, kanal ayakları dahil olmak üzere. Ürünümüzün tek farkı orijinalinden çok çok ucuz olmasıdır. Orijinalinden hiçbir farkı yoktur. Görmüş olduğunuz üzere kamel rengidir. Porsche Cayenne'in yüzde doksanında çıkar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.